3 doktor ve 5 asistanın bulunduğu bir klinikte 2 doktor ve 2 asistandan oluşan 4 kişilik nöbet ekibi kurulacaktır. Hasan isimli doktor ve Merve isimli asistan beraber nöbet tutmak istemediklerine göre kaç farklı nöbet ekibi oluşturulabilir? Şimdi tüm durumlardan Hasan ile Merve'nin beraber nöbet tutma durumunu çıkartırsak istenilen sorunun cevabını buluruz. Peki koşul yokken 3 doktor 5 asistanın bulunduğu bir klinikte 2 doktor ve 2 asistan oluşan 4 kişilik grup nasıl olur? Doktorların içerisinde 3 doktordan 2 tane doktor seçerim. Çarpı asistanların içinden 5 tane asistandan da 2 tane asistan seçerek 2 artı 2'den 4'erli grup oluştururum. Bundan çıkartalım. Hasan isimli doktor ile Merve isimli asistanın beraber nöbet tutma durumu. Tutma durumu. Tutma durumu nedir? Demek ki burada 3 kişinin içinde o var. O zaman 3 kişiden 2 kişi seçilmeyecek. 2 kişiden 1 kişi seçilecek. Hasan isimli doktor bunun içinde. Merve de 4 kişiden 5 kişiden 2 kişi olmayacak. 4 kişiden 1 kişi seçilmiş olacak. Yani burada Hasan'la Merve torpilli gibi içindeler bu grubun. 2, 2, 1, 1 daha 2 yapıyor. Bir de Merve ile Hasan var. 2, 2 daha 4 kişi burada seçildi. Tüm durumlar neymiş? Bakalım. 3'ün ikili kombinasyonu, 3'ün birli kombinasyonu 3. 5'in ikili kombinasyonu 5 çarpı 4 bölü 2. Eksi 2'nin birlisi 2, 4'ün birlisi 4. Sadeleştirelim. 2, 2, 5, 10, 3 kere 10, 30. Eksi 8. Yani 22 tane farklı nöbet oluşturulabilir istenilen koşullarda. Doğru cevap E seçeneğidir.